Bu spora babam sayesinde başladım. Benim babam eski halterci. Ondan merak salarak halter sporuyla uğraştım. Kardeşim de aynı şekilde halterci. O da benimle beraber başladı halter sporuna. Onunla beraber çoğu yarışmalara beraber gittik geldik. Beraber dertleri çektik. Şimdi kendisi dünyada üçüncü oldu. Avrupa'da da şampiyon oldu. İnşallah onun izinden ben de devam edeceğim. Ya bir yandan birbirimize hırslaşıyorduk, birbirimize yarışıyorduk. Bir yandan da birbirimizi çok destekliyorduk. O benim sayemde, ben onun sayesinde beraber yani bu yolu çekerek bir şeyler başardık. Sıkı bir antrenman serüvenine başladık bu dönemde. Bizi Yunanistan, Selanik'te çok, Antep'te 3 ay bir kamp sürecimiz oldu. Bu kamp bizim için çok zorlu geçti. Ama sonunda da mutlu olduk. Tabii ki derece alarak ülkemizi gururlandırdık, bayrağımızı çıkarttık. Bu bizim için çok gurur verici bir şeydi. Yani olimpiyatlarda bir hedefim olmasını istiyorum. İlk başta tabii ki de dünyaya falan çıkıp olimpiyatlarda gençlere geçtim. Bu sene gençlerde devam edeceğim inşallah. Yıldızımın son senesiydi. Gençlerde güzel bir derece elde etmek istiyorum. Abilerim falan da halterciydi. Biz de şimdiki küçük kardeşlerim falan da 10 yaşını geçen halter sporuna <laughs> bulaşıyor yani. Herkes halter branşıyla uğraşıyor bizim ailede. Aileme çok teşekkür ederim öncelikle. Beni çok desteklediler bu spor konusunda. Her daim arkamda durdular. Koronada bile bizim evde kendi odamızda bizim halter seti var. Barıdır, kilosudur. Babam eski tekniği olduğundan dolayı beni zaten ders şeye çalıştırmıştı. Hani halter konusunda çalıştırmıştı. Korona döneminde de hiç eksik kalmadım. Ankara maçı olmuştu. Ankara Türkiye Şampiyonası seçmeler. Orada şampiyonluk aldım. Burada Yunanistan Selanik'te de şampiyonluk hedefliyordum ama umduğum gibi bir maç geçmedi. Kilo da verdim. Kilo verdiğimden dolayı olabilir. Heyecan, hani yurt dışının bir heyecan da olabilir. Yapamadım orada derecelerimi. Benim 105-135 kilo derecem vardı. Orada 95-122'de kaldım. Yaptığım dereceleri yapsaydım şampiyonluk alıyordum. Ama hayırlısı buymuş.